Merhabalar arkadaşlar. Almanya'dayım. Nazi kampına geldim. Nazi kampını gezeceğim. Şu anda bulunduğum yer Almanya'da Nazi kampının olduğu yer. Sevgili arkadaşlar, bulunduğum yer Sachsenhausen. Berlin'e bir saat uzaklıkta bir kasaba burası. Şu anda bulunduğum mevki ise Nazi kampında bulunuyorum. Burada Hitler Nazi kampında gaz odalarında insanları yakmışlar ve insanların yandığı gaz odalarının bulunduğu kamptayım. Hitler'in döneminde insanları kamyonlarla ve çeşitli araçlarla toplayıp bu kampa getiriyormuşlar. İnsanlara gerçek anlamda çok büyük işkenceler yapmışlar. Şu anda bulunduğum yer Sachsenhausen'da, Nazi kampında. bin dokuz yüz kırk ve bin dokuz yüz kırk beş yılları arasında Hitler'in, yani Nazilerin Nazi kampında buraya insanları diziyormuşlar ve burada mermiyle kurşun yağmuruna tutup insanları öldürüyormuşlar. Altta da zaten yazıyor. Burası diyor ölüm diyor yeri diyor. Ermordet. Yani insanların vurulduğu, öldürüldüğü yer burası. Ve bin dokuz yüz kırk bin dokuz yüz kırk beş yıllarında şu anda Nazi kampında bulunduğum yer ise bin dokuz yüz kırk bir yılında on hafta içerisinde on bin tane Rus askerinin öldürüldüğü yer. Tam bu nokta. Burada da yazıyor o tarih ve şu anda da bu görünen resimler o dönemlere ait öldürülen kişilere ait bu resimler. Şu anda ise Nazi kampında bulunduğum yer fırın. İnsanları sıcak fırınlara atıp canlı canlı yakıyormuşlar sevgili arkadaşlar. Yanlış duymadınız. Canlı canlı insanları alıp sıcağın içerisindeki ateş korunda ya da o zaman kömür ne yakıyorlarsa bilmiyorum, ateşin içerisine atıp insanları canlı canlı yakıyormuşlar. Şu anda şu figürde göründüğü gibi de insanı yaka paça tutmuşlar.
E, öldürecekler. E, o şekilde bir figür koymuşlar. Nazi kampında insanların canlı canlı fırına atıldığı yerdeyiz. İnsanları buradaki fırınlara atıp yakıyormuşlar. Fırının kapıları açık. O yıllara ait e, değişik bir sistemleri varmış. Küçük küçük kapılar. Orada ateş yakmak için e, bölümler var. Yani alt, alt kata kadar uzuyor bunun şeyi. Bu fırınlar küçük fırın değilmiş yani. İçerisine birçok insanı tutup tutup atıp yakıyormuşlar.